Merhaba, nasılsınız? İyiyiz dediğinizi duymuş gibi hissediyorum. Ben çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün sizlere evlerimizde bulunan sebzelerimizle sağlıklı, güzel bir mantı yapma tarifi vereceğim. Ama çok şaşıracaksınız çünkü karnabaharla bir mantı yapacağız. Böyle yoğurtla soslayacağız onu. Öncesinde karnabaharları şu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle ufak ufak çiçek çiçek ayırdığımız karnabaharları hemen bir tenceremize alıyoruz. Şöyle hızlıca aktarıyoruz. İçine bir miktar su koyuyorum. Çok az bir şey haşlayacağım bunları. Bu haşlanırken burada wok tavamız var. beş tane biberi doğradım. beş tane havucu bu şekilde çektim. yüz yüz elli gram kadar kıyma var. Yağsız dana kıyma. dört tane domatesim var. Böyle bir avuç soğan yeterli. Zeytinyağımızdan yarım bardak kadar, yarım çay bardağı kadar tavama dolduruyorum. Şimdi hemen ben dereotuna geçiyorum. Bir de dereotuna geçmeden önce birazcık elimi yıkadım. Fırınımı açacağım. Fırın tepsimi hazırlayacağım. Çünkü karnabaharı süzmem gerekiyor. Altını da kapatalım. iki yüz dereceye ayarladım fırınımızı.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tutam dereotu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dereotumuzu doğradık, dildik, içine koyduk. Şimdi bu şekilde karıştırdık. Epeyce bir pişti zaten. Çok fazla pişmesini de beklemiyoruz. Neden beklemiyoruz? Zaten fırına atacağız. Biz bu arada şöyle tuzunu malzeme miktarına göre katıyoruz. Şu şekilde. iki e, dolu dolu kaşık, bir tam dolu tepeleme dolu kaşık toz kırmızı biber, tatlı acı karışıktır o. Yarım tatlı kaşığı da pul biber koyuyorum. Daha sonra bu malzemeyle bunları karıştırıyorum. Karnabaharımızı da e, borcamımıza aldık. O da gayet güzel haşlandı. Malzememi karnabaharımın üzerine yayacağım. Biraz sonra size sunum tabağında göstereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Mükemmel bir şey çıkarttım ortaya gene. Her zamanki canlı mutfak tarifi. Mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor. Harika bir sos. Harika bir lezzet. Burada bizi bekliyor. Evet. Bol bol sosundan koyalım. Şöyle. Şimdi üzerine yoğurt gezdiriyoruz. Hazır çırpılmış yoğurdumuzdan. Gayet hoş bir sunum tabağı oldu. Gördüğünüz gibi.